İnşallah altını kaldırdıydı ve büyük şey büyük.
Ali.
Hı.
Başarı.
Bak öğren. Bunu var ya bunu daha sonra çıkarmak için bunun etrafını gevşetmek lazım.
Hı.
Yoksa bu çıkmaz.
Dede seni. Dede.
O zaman saksıyı kıracak veyahut da kesecek.
Dede sen ne yapacaksın?
He?
Sen koyacaksın.
Çıkaracak saksıyı.
Bunu çıkaracak.
Ben kestim bunu.
Hı hı.
Hı? Ama bunu kesmeyeyim. Bak burayı böyle keseceğim onu.
Tamam. Hı hı.
Kesmeyeyim.
Ağaç kesilmeyecek.
Bu kesilmeyecek, kesilmeyecek Mustafa.
Sen. Ha.
Ağacı dikeceğiz buraya. Açtık ya. Kürek nereye gitti? Kürekle şuraya açamayız.
Tamam.
Yeter yeter.
Gel.
Tamam. Neden ben böyle kalacağım böyle.
Tamam yeter artık ama. Daha fazla kazmayın. Kesmiyor.
Dur bakalım bir.
Bak,
E, Bak, bunda kullanılır. Bismillahirrahmanirrahim. Ali.
Çıktı.
Desen tik.
Yan mı dikeyim?
Bak ha. Şu tarafı var ya, şu bölge güneye gelecek.
Güney şurası değil miydi dede?
Şöyle.
Senin taraf değil miydi?
Ura batı.
Ha.
Bak şöyle olacak bu. Doğu batı de- bu şekilde iki elden tut. Bu şekilde güzelce oturtur. Bismillahirrahmanirrahim.
Aşılı kısmı güneye.
Hah.
Ha oldu lan. Biraz daha mı çevir?
Tamam tamam tamam.
Kıbleye.
Tamam tamam.
Küreği atalım.
He? Dur. Top şeyden dışarıdan toprak atacağız galiba ilana.
Tamam tamam kopuk.
Güneş diyor.
Hı hı. Daha bak Ali.
Güneş görmüş topraktan.
Şu toprak adam var ya.
Dibine.
Hı.
Şunları da şöyle kürek gibi yap da kenarlarına atıyor şöyle. Yok öyle değil öyle değil bak.
Topraktan içine at diyor. Ama yanlamasaya yap.
Yani yanmış toprak. Ali'cim öyle değil bak. Öyle.
Ha anladım.
Yan yan ileriden falan yap işte iler taraftan.
Tamam.
Şuraya şu şeyin yanına. Buradan yap işte. Ha. Oraya fazla yaklaşma o şeyler var. Dört yanı. Şu tarafa babanın yanına. Ha. Tamam. Ben de yanına da at şuraya.
bak ben böyle başlayacağım üstüne.
Ama bu üstüne al yani. Şöyle o beş tane tane.
Böyle başlayacağım.
Basacağım.
Hı? Orada abi onu yapacağım.
Al şöyle.
Orada ben de uğraşayım. İşte iyice
Basacağım onları diyor üstüne.
Tamam.
Tamam
Sıkılaştıracakmış.
Ben bunu yiyeyim.
Onu elleme elleme.
Gel lan.
Hayır hayır daha olmadı o.
Gel benim yanıma. Bas, bas sen, bas.
Hadi bas bakalım. Hadi bas basacağım dedin ya Mustafa.
Al, al. Hani bas demeyeyim şöyle bas bakalım.
Hadi dibine bas.
Bak. Abi.
Şimdi bas.
Bas. Aferin.
Bak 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 şöyle. Bak bu bu yapacağım bu yap.
Bir de şuralara bas. Hı hı.
Tamam oraya da atar.
Ha, oraya da açacakmışsın abi. <laughs> Aha, bas oraya da Ali. Şey Mustafa.
Ay ağaca.
Ağaca vurma da.
Ha, yanlış.
Ha. Aferin zor zoruna geç.
Dibine. Bas.
Bak. Bak.
Ali gel oğlum.
Mustafa.
Ha şurada ben. Dur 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 dur. dur. Aa, Mustafa buna yapışma.
Tamam. Oldu bitti maşallah. Şimdi gübre.
Gübre. Dip- Çok dibine olması daha iyi olur da.
Bir, bir, bir kocaman bir, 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 bir.
Kocaman gübre diyor.
Baba nerede? Bu nerede? Yeri?
Gübre.
Hakan
Fazla da çekmem de yana.
Kan.
Tamam. Oldu bitti.
Baba çiğ.